Usta selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Usta ben iş başvurusu için geldim de.
CV'yi doldurdun mu?
Usta insan kaynaklarından gönderdiler. Güvenliğe geldim. İnsan kaynaklarına gittim. CV'mi doldurdum. Ofise geldim usta.
Bakayım.
Bu benim bir CV'm usta.
Bakayım. Küçük otellerde çalışmışsın.
Evet usta, bizimki öyle Manavgat tarafı, Alanyalı bir tarafı. Küçük yani.
Bak biz büfede havyar veriyoruz. Kalamar veriyoruz. Senin bulunduğun otellerde bunlar yoktur.
Yok usta, ben ekmekçiyim.
Ha, ekmekçisin.
Aynen usta.
Şimdi CV'in düşük.
Ha.
Şimdi Tahsin, sana her neyse kimse, sana 12 aylık iş vereceğim.
Tahsin değil usta, Tayfun.
Kalırsan eğer, çalışırsan 12 aylık işimiz var.
Ama usta otel 6 aylık değil mi?
6 aylık ama ben seni 12 ay çalıştırmayı düşünüyorum. Aç mısın?
Açım usta.
He, karnını bir doyuralım. Hemşeri sayılırız hem.
Usta ne hemşeri, ben Giresunluyum.
Olsun. Arada fazla bir mesafe yok. Ben sana bizim memleketin şeyinden vereyim, dur.
Olur ustam.
Gazoz içer misin?
İçerim ustam.
Al. Niğde gazozu iç bakayım. Konuşalım. Bak şimdi.
Evet usta.
Sen onaylıyorum ben senin CV'yi.
Usta içtim bunu çöp hangi tarafa atarsın usta?
Dövme olarak düşünüyoruz.
Usta de dövme pozisyonu düşük değil mi? Sen de ne yaptın?
Ya şimdi düşük olabilir ama ben seni ileriye yönelik düşünüyorum.
Usta oteliniz 6 ay açık değil mi?
Ama ben seni 12 ay düşünüyorum. İleride iyi maaş vereceğim. Biz şimdi yeni bir oluşum içerisindeyiz.
Ha.
Yurt dışında bizim patron otel alacak. Hırvatistan tarafında.
Usta
Orada euro ile kazanacaksın.
Olur usta.
Tamam mı?
Dur, tamam.
Al bunu insan kaynaklarına ilet.
Dur, tamam usta. Allah razı olsun.
Hadi çık şimdi.
Usta ben oradan yemeğimi yiyeyim.
Tamam, yemeğini ye, siktir git hadi.
Dur, tamam usta.
Hadi çık, su şefini çağır bana.
Dur, tamam usta.